Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden Unity'ye devam ediyoruz. En son Unity ve Visual Studio Community'yi yüklemiştik. Şimdi de yeni bir proje oluşturma Unity'de nasıl oluyor bakalım. Unity Hub'ı açtım ve soldan Projects sekmesine tıkladım. Sağ üstte de New Project, yani yeni proje oluştur butonuna tıklıyorum. Ve karşıma olası proje şablonları çıkıyor. Yani buradaki şablonları kullanmak zorunda değiliz tabi. Amacımıza göre bir şablon seçeceğiz. Biz daha çok boş, temel düzeyde bir şablon istiyoruz. O da Universal 2D, yani iki boyutlu bir oyunu yaptığımız için Universal 2D Core tipinde şablonu seçiyoruz. Sonra da proje ismini sağdan değiştireceğim. Buna Flappy Bird diyorum. Yani Flappy Bird'ün Flappy şeklinde değiştirilmiş hali. Birazcık siz de değiştirebilirsiniz. Lokasyon olarak da olduğu gibi bırakıyorum. Benim için uygun. Eğer isterseniz siz değiştirebilirsiniz. Create Project diyorum. Projeyi oluştur diyorum. Ve proje benim için oluşturuluyor. Yalnız bu oluşturma işlemi biraz uzun sürüyor. O yüzden videonun bu kısmını keseceğim. Proje oluşturulunca devam ederiz. Evet arkadaşlar, proje oluşturuldu. Şimdi bu proje açıldığında karşıma böyle 4 tane pencere geliyor. Mesela hiyerarşi penceresiyle başlayalım. Hiyerarşi bölümünde ne var? Hiyerarşi var olan, yani şu anda içinde bulunduğumuz aktif olan sahnenin içindeki game objeleri, yani oyun objelerini gösterir. Şimdi Unity'de her şey bir objedir arkadaşlar. Mesela şu ana kamera yazıyor burada. Main camera yazıyor. Bu bir obje. Buna tıkladığım anda sağda bir değişiklik olduğunu gördüm mesela. Inspector penceresinde burada bir değişiklikler oldu. Bu ana kameraya iliştirilmiş olan bileşenler karşıma çıktı ve bu bileşenlerin özellikleri var. Mesela transform, kamera, sonra output, output değil de audio listener, universal additional camera data vesaire. Şimdi bunların hepsini bilmemize gerek yok. Şu anda yapmamız gereken şey boş bir obje oluşturmak ve bu objeyi biz ana karakter yapacağız. Nasıl yapacağız? Sağ tıklıyorum. Create empty diyorum. Yani boş bir oyun objesi oluşturuyor. Bu oyun objesinin adını bird koyacağım. Yani kuş İngilizce.
Bu bird'ün bileşenleri sağda gözüküyor. Tek bir bileşeni var, o da transform. Yani pozisyon, rotasyon ve boyut özelliklerini ayarlayabileceğimiz tek bir bileşeni var. Şimdi bu oyun objesi bileşen arasındaki ilişkiyi modifiye araç tasarlamak, geliştirmek olarak düşünün. Hani modifiye bir aracı oluştururken eklentiler yapıyoruz ya. Öyle olunca aracın yapısı değişiyor, özellikleri değişiyor, performansı değişiyor vesaire. Burada da oyun objelerine bileşenler ekleyerek farklı özelliklere, farklı yeteneklere sahip olmalarını sağlıyoruz. Mesela Bird'ü oluşturduk ama şey yok. Yani ekranda sahne penceresinde gözükmedi. Sahne penceresinden de bahsedelim. Sahne penceresi oyun içindeki şu an aktif sahnenin içinde bulunan objeleri manipüle ve düzenleme işlemini yaptığımız penceredir. Yani kendinizi bir yönetmen olarak düşünün. Yönetmenin tuvali burası. Şimdi tabii bunlar biraz soyut geliyor olabilir ama ilerleyen bölümlerde daha bir oturacaktır. Şimdi sahnede bird yok, yani kuş yok. Bizim kuşumuz olması lazım burada. Ekranda gözükmesi lazım. Zıplayacak falan filan. İşte o kuş yok. Peki nasıl oluşturacağız? Bird'e bir bileşen ekleyeceğiz. Ekranda gözükmesi için, render edilmesi için bir bileşen ekleyeceğiz. Onu da sağda inspector penceresinde Add Component butonuna tıklayarak yapıyoruz. Buraya arama bölümüne Renderer yazıyorum. Yani renderer diye yazılıyor. Ve bu listeden Sprite Renderer'ı seçiyorum. Tıklıyorum bir kere. Şimdi ekranda gözükebilmesi için gerekli bileşeni oluşturduk ama görsel yok ki. Yani kuş görselini projeye eklememiz lazım. Şimdi de proje penceresinden bahsedelim biraz. Şu aşağıdaki pencere. Bu pencerede de projenin dosyalama sistemini, yani bütün dosyalarını görebiliyoruz. Paketlerini görebiliyoruz içinde bulunan. İşte buraya ne gelecek? Görsel gelebilir, yazı tipi gelebilir, kod gelebilir, gelebilir de gelebilir. Projemizi burada görüntülüyoruz. Şimdi ben bu projeye bir görsel ekleyeceğim. Masa üstüne geliyorum. Ve şurada hali hazırda var olan bird görselini, bu arada bu bird görselini videonun açıklama kısmında link olarak bulabilirsiniz.
bulunduracağım. Bird görselini sol tuşa basılı tutarak sürüklüyorum ve projeme ekliyorum. Şu proje penceresine bırakıyorum. Şimdi kuş görselim geldi ama hala ekranda değil. Bunu yapabilmek için önce bird objesini seçiyorum. Inspector'de Sprite Renderer'ı olduğundan emin oluyorum. Az önce eklemiştik. Sprite Renderer'ın Sprite özelliğini sürükleyeceğim şimdi bu kuş görselini. Mesela nerede kuş görseli? Burada. Bunu tutuyorum, sürüklüyorum, sürüklüyorum, sürüklüyorum. Şu sprite'a bırakıyorum. Bıraktığınız anda bakın gördüğünüz gibi ekrana geldi. Ama biraz büyük gibi değil mi? Şimdi bunun boyutunu nasıl ayarlayabiliriz? Transform bileşeninden şu inspector'de Bird seçiliyken Transform bileşeninin scale özelliğini değiştirebiliriz. Hali hazırda 1 yazıyor. Ben bunu 0.3 yapıyorum. Y bileşeninin Y düzleminde de 0.3 olsun. Z düzleminde de öyle olsun. Bu şey arkadaşlar, hani iki boyutlu oyun olmasına rağmen üç boyutlu oyunmuş gibi bir muamele görüyor bu transform. Unity'nin bir özelliği, yapacak bir şey yok. Hepsini 0.3 0.3 yaptım ve scene yani sahne penceremde görebildiğim kadarıyla objem küçük oldu, kuşum küçük oldu. Ama ya kuş işte ana kamera gibi, global light gibi sembollerin arkasında kalmış. Ben biraz sola getirmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Bakın burada bir araç listesi var. Bu araç listesini kullanarak Move Tool, Rotate Tool, Scale Tool, ekranda olan yani sahnemde olan cisimleri yerini değiştirebilirim cisimlerin, işte boyutunu değiştirebilirim, rotasyon değiştirebilirim vesaire. Ben hareket ettirmek istediğim için Move Tool'u seçiyorum ve bunu seçtiğim anda, bu arada klavyedeki kısa yolu W, ona göre bilginiz de olsun. Mesela E'ye basarsam Rotate gelir, R'ye basarsam Scale gelir, yani boyutlandırma gelir. Ben W'ya basıyorum ve şöyle iki tane ok ekrana geldiğini görüyorum. Nedir bu oklar? Arkadaşlar bu oklar şeyi temsil ediyor. Koordinat sistemini temsil ediyor. Oyunumuz belli bir koordinat sisteminde bulunuyor. Hani matematikten dersini gördüyseniz Hatırlarsınız. X, Y koordinatları vardır değil mi? X düzlemi, Y düzlemi. Şu kırmızı ok X düzlemini temsil ediyor. Yeşil ok Y düzlemini de temsil ediyor. Ben şu kırmızı oka basılı tutarsam mouse'umun sol tuşuyla istersem kuşumu sola doğru sürükleyebilirim. Dikkat ettiyseniz şu kuşun transform bileşeninin pozisyonundaki X özelliği de değişiyor aynı zamanda. Burası 0'dı, eksi 5.23 oldu. Yani bu işi yapmanın birden fazla yolu var. İstersen böyle de yönünü, yerini değiştirebilirim. İstersen buraya direkt eksi 5 yazarım klavyemden. Uygun pozisyona gelecektir cisim. Peki bu cismi yaptım da oyunda nasıl gözükecek? Yani oyun penceresi var mı şimdi Unity'de? Var arkadaşlar. Şurada scene penceresinin, yani sahne penceresinin hemen sağında game penceresi var. Oyun penceresi var. Buna tıkladığınızda oyunun nasıl gözükeceğini görüntüleyebilirsiniz. Mesela bende Full HD ekran çözünürlüğü, ekran oranı var. Sizde Free Aspect de olabilir. Ben geri Full HD'ye geri alacağım. Bunu Full HD olarak görüntülemek istiyorum. Ardından şu scale'ı birazcık azaltalım. Yani daha geniş bir şekilde görebilmek için. Scale'ı biraz değiştirdim. Şu noktayı biraz geriye çektim. Şimdi oyunun bu şekilde gözükecek. Oyunu başlatmak için de şu play tuşuna basmam yeterli. Başlatıyorum oyunu. Bazı işlemler yapacak. Yapsın. Yaptıktan sonra oyunun görüntülemesi, yani nasıl gözükeceği ekrana geliyor. Yalnız çok sıkıcı bir oyun. Hiçbir şey olmuyor. Bunu değiştireceğiz elbette. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Gelecek videoda hani bu cisim, bu kuşumuz yer çekiminden nasıl etkilenecek veya kod yardımıyla hareket nasıl ettirebiliriz, zıplatabiliriz vesaire, bu tarz işlemleri gelecek videolarda yapacağız. Gelecek videoda görüşmek üzere.